Evet, Ordu'dayız. AZM Ajans olarak Cem Tursun'un konuğuyuz. Cem Tursun Müzik Merkezi.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, Cem Tursun Müzik Merkezi.
Evet, çok güzel. Cem Tursun kimdir? Sizi tanıyabilir miyiz öncelikli olarak?
Tabii ki Cem Tursun Erzincan'da doğdu. Ortalama 11 yıldır Ordu'dayım. Kendi müzik öğretmeniyim. Özel bir kolejde de aynı zamanda müzik öğretmenliği yapıyorum. Ve kendime ait de bir müzik merkezim var. Bu işle ortalama 20 yıldır uğraşıyorum. Kendim elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. İstanbul'da da bulunmuş bir müzisyen de diyebiliriz. Aslında işimizin tabii belli bir dönemde de İstanbul'da 8 yıl sanatçılarla çalıştım.
İstanbul'da da bir kariyerinizin bir aşamasında İstanbul'daydınız.
Onun dışında burada da yine çok değerli sanatçılarla çalışmaya devam ediyoruz. Sanırım Cem Tursun bu kadar <laughs> diyebiliriz.
Evet, şimdi Cem Tursun Müzik Merkezi'nde ne gibi faaliyetleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Şöyle, enstrüman dersleri veriyoruz. Yetenek sınavlarına hazırlık dersleri veriyoruz. Şan eğitimi veriyoruz, piyano eğitimi veriyoruz, gitar eğitimi veriyoruz. Onun dışında dışarıdan destek alarak keman eğitimi, klarnet eğitimi, üflemeli eğitimleri veriyoruz. Sanata ve sanata yardımcı olan herkesle bir arada çalışmaya devam eden bir müzik merkezi olarak devam etmeye çalışıyoruz Ordu'da.
Evet, kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz.
Sanata Ordu'nun bakış açısı nasıl? Siz burada 180 barajı tabiri vardı eskiden, şimdi kalktığını bilmiyorum.
Evet.
180 barajına takılan Mozart'ları keşfediyor musunuz? Bununla ilgili bir anınız var mı? Yani şu soruları şöyle toparlayıp kafanızda ona göre bir cevap verebilirsiniz.
Şöyle anlatabilirim. Şimdi daha önceki yönetmelikte Güzel Sanatlar Lisesi 140 barajıydı. Normal liseler 180 barajıydı. Şimdi o barajı kaldırdıkları için herkes aynı kulvarda yarışıyor.
Güzel, ondan yeni haberim oldu. Sevindim.
Bu sistemde aslında bizim yani Güzel Sanatlar çıkışlı öğrencilerimiz biraz daha mağdur oldular. Çünkü dışarıdaki öğrenci girdiği zaman onun eğitimi alıp daha sonrasındaki atama potansiyeli daha yüksek oluyor. Çünkü Güzel Sanatlar Liselerinde genelde kültür dersleri hep ikinci plandadır. Yani öğrenciyi genelde sanata yönlendirirler. Şöyle bir anımız oldu. Yani 15 günlük bir süreç içerisinde yetenek sınavı kazandırdığımız öğrencilerimiz var. Geçen sene müzik merkezimiz 10'da 10 yaptı. 10 öğrenci yetiştirdik. Onu da güzel sanatlara, konservatuvara ve fakülteye yerleştirdik.
Tebrik ederim.
%100 başarı oranımız var bu konuda. Tercih ediliyoruz bu yüzden de. Çünkü nokta atışı yapabiliyoruz. Yani yılların vermiş olduğu analizle öğrencileri bu şekilde yerleştiriyoruz.
Geçen sene bir öğrencimiz Güzel Sanatlar Lisesi'nde engelli bir öğrencimiz üniversiteye gitmek istemiyordu. Onu biraz ateşleyip teşvik edip şu an Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde Türk Müziği bölümünü kazandırdık. Sanırım yani geçen seneki en büyük anımız bu olabilir. Giresun Üniversitesi'nde yine sağlık bilimlerinde bir akademisyen hocamızı Güzel Sanatlar <laughs> Fakültesi'ne soktuk burada. O da ayrı. Var yani.
Hayatına insanların güzel dokunuşlar yapıyoruz diyorsunuz. Sanatın da evrenselliğini daha çok insana ulaşmasını sağlıyorsunuz. Bu noktada da sadece Cem Tursun Müzik Merkezi'nde kısıtlı tutmuyorsunuz çalışmalarınızı bildiğim kadarıyla. Herhalde sosyal sorumluluk projeleri olsun, halk eğitimine yönelik etkinlikler olsun, onlara da katılıyorsunuz.
Tabii. Evet. Ya şöyle, şimdi biraz önce sordunuz hani Ordu'da sanata bakış açısı nasıl? Aslında Ordu'da sanata bakış açısı çok zirve durumda. Bu yüzden bu işi yapan bir sürü arkadaşımız var. Herkes bu işi destek veriyor. Keza halk eğitim merkezlerinde öğretmenlik yapan çok kaliteli hocalarımız var. İşte yine projelerde bulunanlar var. Biz de elimizden geldiği kadar bulunuyoruz ama burada büyük pay aslında şöyle oluyor. Gelen öğrencinin velisini aslında doğru yönlendirdiğimiz zaman bahsettiğiniz gibi o 140 almış öğrenciden Mozart, işte ne bileyim 160 alan öğrenciden bir belki içinde bir Erdal Erzincan keşfedebileceğimiz öğrenciler çıkıyor. Bu konuda Ordu bize çok büyük destek veriyor. Yani Ordu'da sanat çok zirve durumda.
Desteğin çoğunlukla geldiği yerler nereler? Destekten kastınız nedir? Yani STK'lar mı, belediye mi, halk mı, yani ilgi mi?
Ya aslında halk bu konuda çok ilgili.
İlgili.
Çünkü belediye ve sosyal yani STK'lar bu konuda biraz daha kendi bünyelerinde yaptığı için biz onlara erişemiyoruz. Çünkü onlar kendi hocalarıyla çalışıyorlar. Belediyeler kendi öğretmenleriyle çalışıyorlar. Biz işte bu zamana kadar Ordu içerisinde yapmış olduğumuz emeğin meyvelerini topluyoruz. Yani şimdi mesela tabii çünkü dışarıda belli şeylere emek gösterdiğimiz zaman dışarıdaki insanlar bu emeğimizi görüyorlar ve başarıyı gören öğrenci de tercih olarak bizi tercih ediyor.
Duvarları aşıyoruz diyorsun.
Ya da işte STK'ya gitmek yerine diyor ki ya işte hani şurada bir müzik merkezi varmış, gidip oradan ders alabilirim ve bu bize daha faydalı olabilir. Ya da işte Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki eğitiminden kendisini yeterli görmeyen gelip ek destek olarak bizden faydalanıp
Artı şöyle de bir artımız olabilir. Esnek bir programımız olur. Siz karşıdaki kişinin ihtiyacına cevap verecek saatlerde bunu ayarlayabilirsiniz.
tabii.
Yani şu saatler aralığında şu kadar kişinin geldiği bir yer değil de müsait olduğu zaman da sizin de vaktiniz müsaitse o noktada bir kolaylık olabilir. Çünkü genelde şöyle oluyor. Mesela benim kızım üniversiteye hazırlanacak. Şimdi halk eğitimde bir kurs var. Saati belli.
Evet.
O saatte onun deneme sınavı var. Ama biz Cem hocamıza diyebiliyoruz ki hocam bunu biz online yapabilir miyiz bu dersi diyebiliyoruz.
Tabii.
Müthiş bir kolaylık oluyor.
Ya bizim aslında Yani daha fazla tercih etmemizin sebebi şu. Biz programı kişi bazlı yapıyoruz. Yani bir kişinin kendisine ait bir programı oluyor. Program kişiye has olduğu için gelemediği, eksik kaldığı yerde online destek veriyoruz. Ve öğrenci ne dersten geri kalıyor ne de bir psikolojik olarak bu hafta derse gidemedim ya işte haftaya...
Kopuş da olmuyor.
Tabii çünkü bir öğrenci yetenek ya da enstrüman bazında baktığımız zaman çok çabuk kopabiliyor. Yani bir haftalık kayıp onun ya haftaya gideceğim işte eksiğimi tamamlayabilir miyime geliyor. Biz bunun önüne geçmeye çalışıyoruz.
O stresten de kurtarıyorsunuz.
Tabii öğrenci en azından şöyle bir durumu oluyor. İstediği zaman WhatsApp'tan ulaşabiliyor, istediği zaman buraya gelebiliyor ders programı dışında kendi ekstra çalışma odalarımız olduğu için ve sadece içeride birebir ders verdiğimiz için ben grup dersi vermiyorum. Yani maksimum bir kişi bende. Çünkü grup derslerinde ilerleme ve anlama hızı aynı olmadığı için verimlilik seviyesi düşüyor.
Yani yeteneğin, müziğin, sanatın bireyselleştirilmiş halini burada işliyoruz diyorsunuz.
Tabii.
Gerçi biz bu güzel söyleşiden önce sizinle bazı şeyler konuştuk da ben de bu taktiği, bu tekniği bir eğitimci olarak takdir ediyorum. İşin dijital boyutunda kullanıyorsunuz.
Tabii.
Yani dijitalin eğitime aktarılması noktasında online'da bu tür çalışmaları takip edebiliyorsunuz.
Evet. Pandemi sürecinden önce de yine mesela Zoom'u yeni keşfettik biz. Covid, tabii
Görüntülü konuşmayı bile yeni keşfettik diyebiliriz yani. Görüntülü konuşmuyordu kimse çok fazla.
evet, Covid döneminde yeni keşfedilmişti Zoom. Daha öncesinde veri tabanı olarak altyapısında Skype vardı zaten. Ben üniversite döneminde de Skype'tan dersler veriyordum. Yani o yüzden bu platforma yabancı değiliz. Şimdi yine dijitale eğitim videoları çekmeye hazırlanıyoruz. Yani bu reklama girecek ama orayı söylemeyelim. Bir dijital eğitim platformu var. Dersleri satın alındığı.
Hı hı.
Oraya da hazırlığımız var. İşte onun için ofisimizin bir bölümünde oraya göre ayarladık, hazırladık. Kısmet olursa ilk müsait zamanda başlayıp bu dersleri çekeceğiz işte.
İnşallah. Biz buraya geçerken uğramadık. Daha önceki videolarımızda bizim şeyimiz, formatımız oydu. Gerçekten de öyle oluyordu. Ankara'da geçerken uğradığımız bir dükkanda güzel bir röportaj aldık. Sonra yine Mesut Ertuğrul Bey'le, o da Giresun'un sevilen, bilinen sanatçılarından, Facebook Giresun 28 sayfasının da yöneticisi.
Sağ olsun.
Onunla Dereli'de bir ziyarete gitmiştik. Geçerken yine bir hanımefendiyle tanıştık. Bu defa geçerken olmadı. Bilerek, isteyerek sizinle tanışmaya geldik ve çok çok memnun kaldık. Şimdi bu memnuniyetimizi sizden rica etsek şöyle güzel bir Giresun türküsüyle taçlandırsak, buradan Giresunlu izleyicilerimiz başta olmak üzere bizi AZM Ajansı değişik dijital mecralarımızdan takip eden herkese de saygılar, sevgiler sunalım.
Sağ olun.
Onlara da hediye edelim bu parçayı, olmaz mı?
Ben öncelikle tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gelip buraya onurlandırdığınız için ayaklarınıza sağlık.
Bu arada çok nezih bir yer, çok profesyonel, bir ortam.
Çok teşekkür ederim.
Herkesi buraya davet ediyoruz. Cem Tursun Müzik Merkezi'ne.
Sağ olsunlar. Herkesi kahve içmeye bekleriz. Sizinle tanışmama vesile olan Mesut Ertuğrul abime çok teşekkür ediyorum. Yani geçerken uğramadınız, geldiniz ama böyle bir şey olacağını <laughs> haberim yoktu.
Biz teşekkür ederiz. Evet, bu olay aklımızda yoktu.
Bu spontane oldu.
Aynen. Onu da belirtelim. Bu geçerken uğramadığımız yerde birden olan bir şey oldu artık.
<laughs> Yani, çok teşekkür ederim. Hani böyle bir şey için ve AZM Ajans'a size çok teşekkür ederim. Yine Mesut Ertuğrul abime çok teşekkür ederim. Ben bir Şebinkarahisar türküsü söyleyeyim.
Eyvallah.
İstek geldi diyelim bu türküye. <laughs> Dere kenarında taş ben olaydım. Dere kenarında taş ben olaydım. Ela göz üstüne kaş ben olaydım. Ela göz üstüne kaş ben olaydım. Senin gibi güzele eş ben olaydım. Senin gibi güzele eş ben olaydım. Nenni, nenni, nendi, nenni, al göğsün üstüne ürgene beni. Dere kenarından geldim de geçtim. Dere kenarından geldim de geçtim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim.
Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzel seni diye seçtim de geldim. Güzel seni diye seçtim de geldim. Nenni de, nenni de, nenni de, nenni. Al göğsün üstüne ürgele beni.
Yüreğine sağlık. Yüreğine sağlık.